üç fazlı asenkron motorun sağ sol rölesi ile sürekli olarak ileri ve geri yönde döndürülmesine ait e, kumanda devre bağlantısını görmekteyiz. E, burada bizim sağ sol rölemiz görülmektedir. E, sağ sol rölemizin bağlantısını görüyorsunuz bu şekilde. E, sağ ve sol uç bağlantıları. E, aynı anda yine besleme kartımız var. Bu kart e, yirmi dört volt D C'de kullanılabileceği gibi aynı zamanda e, yirmi dört volt ya da otuz volta kadar A C e, faz nötrün e, dağıtımında kullanabiliyoruz. Bizim besleme panelimiz e, faz arası elli volt, faz nötr yirmi dokuz volt. E, birinci kontaktörümüz e, sistemi enerjiliyor. Yani daha doğrusu e, sağ sol rölesini enerjiliyor. E, diğer iki kontaktör de motoru biri ileri, diğeri ise geri yönde çalışmasını sağlıyor. E, kontaktörler üzerinden bizim kendi imalatımız olan özel born klemensler e, ile bağlantı direkt gerçekleştiriliyor. E, bu şekilde öğrenciler açık ve kapalı kontaklarını daha rahat e, birebir gerçekliği öğrenmiş oluyorlar. E, bor klemensler üzerindeki sürekli böyle aşırı yığılmayı besleme kartı sayesinde azaltabiliyoruz. E, bir adet buton birimimiz var. E, buton birimimizde bir stop, iki tane yine start yani jog butonumuz var aynı zamanda. üç adet de sinyal lambasını, bir tanesini besleme yani sağ sol rölesinin enerjilendiğini gösterilen zaman rölesi, diğer iki tanesi ise sağ ve sol kontaktörlerin çalıştığını gösteren, e, sinyal lambalarını bağladık. Şu anda start'a basarak sistemin çalışmasını sağlayacağım. Motorumuz şu anda üçgen bağlı. Sağ ve sol çalışmayı gösteren sinyal lambaları. Sağ sol rölemizi inceleyecek olursak sağ ve solun çalıştığını gösteren üzerindeki ledler bulunmakta. Dip switchlerle bunun zaman ayarını arttırmamız mümkün. Yine iki adet kontaktör sırasıyla devreye girerek motoru sağ ve sol yönde dönmesini sağlamaktadır. Yine motor milini tutarak motorun aşırı yüklenmesini sağlayabilirim.
Ya da tamamen motorun dönmesini de engelleyebilirim. Böylelikle pens ampermetre ile motorun çektiği aşırı akımı gözlemleyebilirim.